Doğanın derinliklerinde hayvanların hayatta kalma sırlarını keşfetmeye hazır mısınız? İşte şaşırtıcı stratejileriyle hayvanlar dünyası. İlk olarak, bukalemunlar. Renk değiştirme yetenekleri onları avcılardan korur. Bu eşsiz strateji, hayatta kalmalarını sağlar. Afrika filinin devasa kolları, ağaçları devirmek için mükemmel bir araçtır. Bu, yiyecek bulmalarında kritik bir avantajdır. Surikatalar, tehlikeleri gözetlemek için birlikte çalışır. Bu sosyal strateji, hayatta kalma şanslarını artırır. Deniz kaplumbağaları, uzun göç yollarında yüzerek besin ve güvenlik arar. Bu, onların hayatta kalma stratejilerinden biridir. Kutup ayıları, eriyen buzda avlanırken mükemmel bir avcıdır. Su altında gizlenerek avlarına yaklaşırlar. Akarlar, birlikte çalışarak yiyecek taşırlar. Bu işbirliği, kolonilerinin hayatta kalması için gereklidir. Ahtapotlar, mükemmel kamuflajlarıyla düşmanlarından saklanabilirler. Bu, onların avcılardan kaçma stratejisidir. Kartallar, yüksekten avlarını gözlemleyerek mükemmel bir avcıdır. Keskin görüşleri, hayatta kalmalarına yardımcı olur. Doğanın hayatta kalma stratejileri, her bir hayvanın benzersiz yetenekleriyle birleşir. Hayvanlar dünyası, her zaman şaşırtıcıdır.